Abilerim, amcalarım. Sultanhanı'nda bunu da kabul etmedik, kabul ettiremedik. Dört tane anket hiçe sayıldı. Dediler ki parti görevlerimiz, il başkanımız, dediler ki diğer aday aday arkadaşlarımız bunu kabul etmiyor. E ne olacak? Sultanhanı'nda bir anket daha yapalım.
Bir daha bir daha bu ne ya?
Tamam dedik, bir daha yapın. Biz kendimize güveniyor, güveniyoruz çünkü. Tekrar geldiler. Dört tane il başkan yardımcısı, dört tane il başkan yardımcısı, üç tane il yönetim kurulu üyesi. Bütün yedi mahalleye her birimizi, her birini bütün mahalleye dağıttılar. Sultanhanı'nda ve il başkanımız dedi ki bu yapılacak ankete mutabık mısınız? Hepsi dedi ki iki aday aday arkadaşımız da dedi ki mutabıkız dedi. Ve biz Sultanhanı Belde Teşkilatı'nda üç tane aday aday, aday adayı orada bekletildik. Ve bütün mahallelerde il teşkilatımız kendisi yaptı anketi. Her biri kendi yaptı. Ve şu andaki şu andaki aday olan arkadaşımız dedi ki buna itimat edin. Selçuk Mahallesi'nde şu mahalleye girilmemiş dedi. Geldi anketçilerin başına ve anketçinin arabasına bindi ve tekrar orada anketini yaptırdı. Dedi ki mutabık mısınız? Bana güveniyor musunuz dedi il başkan, il başkan yardımcısı arkadaş. Biz dedi size, size sonuna kadar mutabıkız. Ve sevgili dostlar, size yemin ediyorum ki vallahi de billahi de o ankette de gene birinci çıktık. Bu Sultanhanı'nın takdiridir. Sizin takdiridiniz. Zorla bir şeyler olmaz. Biz görev istemeyiz. Görev verilirse göreve talibiz biz. Ve şu anda AK Parti Sultanhanı Belediye Başkanı adayım. Gururluyum, onurluyum. Belki, belki Sultanhanı'nda şu andaki bu grubun içinde belki siyasi görüşü farklı arkadaşlarımız olabilir. Onlar da var. Onlar da bizi destekliyor. Onlar da diyor ki hizmet yaparsa Fahri Solak yapar diyor. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu kalabalık gösteriyor ki sevgili dostlar, zafer bizimdir. otuz Mart'ta inşallah Sultanhanı'nda AK Parti iktidar olacaktır. Burada size söz veriyorum.
Sevgili dostlar, sevgili abilerim, sevgili amcalarım, biz bu göreve talip olduk. Bu görev süresince benden emeğini esirgemeyen, dün seksen yaşındaki kara, doksan pardon doksan yaşındaki kara çıkıyor balkona. Bu ne demektir biliyor musunuz? Sultanhanı hizmete aç. Sultanhanı hizmet istiyor. Sultanhanı diyor ki iktidar partisinden Sultanhanı kazansın, Sultanhanı'na hizmet gelsin diye doksan yaşındaki Kara Ağa oraya geliyor. Onun için onun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben sizlerle gurur duyuyorum. Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun.
Var kara.
Biz dedik ki bu göreve talibiz. Biz yan çizmedik. Sevgili arkadaşlar, şurada on beş günlük bir zaman kaldı. Sizlerden şunu istiyorum. Bu kalabalıktan şu sözü istiyorum. Birer oy daha getirmeye söz veriyor musunuz? Oradan ses gelmedi. Söz mü? Buradan ses gelmedi. Söz mü? Sultanhanı kararını vermiş. Sultanhanı artık AK Parti diyor. Sizlere bunun için teşekkür ediyorum. Sizlerden şunu istiyorum. Benim için oy vermeyin. Sultanhanı için. Ablalarınıza yalvarın. Analarınıza yalvarın. Kız kardeşlerinize yalvarın. Sultanhanı'nın kaderiyle bundan sonra oynanmasın sevgili dostlar. Bunun için mücadele edelim. Bizlerin, benim ve ekibimin makamda mertebede gözü yok. Sadece Sultanhanı'na hizmet aşkı var. Onun için buradayız. Onun için AK Parti çatısı altında sağcısı solcusu burada biriktik. Onun için buradayız. Onun için AK Parti'deyiz. Onun için teşekkür ediyorum. Bu organizasyonda emeği geçen aşçısından diğerlerine, Semazen grubuna, Aksaray'dan gelen misafirlerimize ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Haklarını helal etsinler.
Hakkınızı hepiniz bana da helal edin. Benim size hakkım helal olsun. Bu kalabalık gösteriyor arkadaşlar. Şu anda belki birazdan beş elli grup halinde yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. Aksaray'dan AK Parti İl Başkanımız Sayın Fatih Yıldırıcı, Aksaray Milletvekilimiz İlknur İnceöz, o da toplantımıza katılacak inşallah. Onları da en güzel şekilde karşılayalım ve hizmeti onlardan koparalım inşallah. Onun için dağılmadan sizlerden biraz sabır istiyorum. Çünkü misafirlerimiz Taşpınar'da aynı böyle bir program olduğundan dolayı oradalar. Onlar geldikten sonra yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. Lütfen sizden rica ediyorum. Allah rızası için. Dövseler de sövseler de kılımızı kıpırdatmıyoruz. otuz Mart'a kadar kimseyle bizim hesabımız yok. Bizim hesabımız Sultanhanı. Biz Sultanhanı'na hizmet için aday olduk. Onun için taşına, taşın altına elimizi koyduk. Sizler de taşın altınıza, taşın altına elinizi koydunuz. Ve Sultanhanı'na AK Parti iktidarı olarak geleceğiz inşallah. Değil mi Sultanhanlılar? Sevgili dostlar, ben kimseyi karalayıp güllemiyorum. Ama şu bir gerçek ki Sultanhanı'nda eğer liderliği oynuyorsanız her dönem her dönem bir parti değiştirilmez. Sevgili rakibimiz Ramazan Kök kardeşimiz. Sade, ilk önce S H P, sonra Refah, sonra Saadet, sonra AK Parti, sonra M H P, sonra tekrar AK Parti. Bir de C H P'yi unuttunuz burada. Geçen dönemde C H P'nin kontenjan adayı. Bu arkadaş zaten bizim taklitçiliğimizi yapıyor. Biz seçim arabası alsak o da gidip seçim arabası yaptırıyor. Biz balon yaptırıyoruz. Çocukların ellerine vermek için aynı gün onu da yapıyor. Bu zaten taklitçi. Hiçbir şey olmaz böyle şeyden. Böyle siyaset olmaz. İnsan kararlı olacak. İnsan güvenilir olacak. İnsan her dönem ben adayım diyerek çekilmeyecek, çektirilmeyecek. Bu arkadaşımız her dönem böyle yaptı. Bizler sonuna kadar burada durduk ve buradayız.
Bunlar dediler ki be, bu Sultanhanı'nı görüyorsunuz. Sultanhanı şu anda çamurdan çıkılmıyor. Çağlaklı bir dostum dedi ki Sultanhanı'na bundan önce gelirken hiçbir çamur göremiyorduk dedi. Eskil'e giderken arabanın arkasında dedi çizme götürüyorduk dedi. Ve şu anda tam tersi oldu. Sultanhanı'na çizme getiriyoruz. Eskil'e giderken yürüyerek gidiyoruz. Bu kimin ayıbı Sultanhanlar? Size soruyorum. Kimler bu hale getirdi Sultanhanı'nı? Her dönem, her dönem parti değiştirirsen, her dönem bir yerde olursan, makam mertebe peşinde olursan Sultanhanı da sana hakkını helal etmez. Bizim amacımız Sultanhanı'na yeni genç adayların gel gelmesi. İnşallah önümüzdeki dönem göreceksiniz. Yeni, yeni adaylar gelecek. Yeni gençler gelecek. Tecrübeli insanlar gelecek. Biz kimseyi karalayıp küllemedik. Gördüğünüz bir kitapçık yaptırdık. bin dokuz yüz elli üçten bu yana belediye başkanlığı yapmış bütün belediye başkanlarına ayrı ayrı teşekkür ettik. Bu da bizim inceliğimizdir. Bunu da Sultanhanı böyle kabul etsin inşallah. Buradan, buradan gene ben de teşekkür ediyorum. Sultanhanı için taş üstüne taş koyandan Allah onlardan razı olsun. Allah öbür dünyaya göçmüşlerse onlara Allah rahmet eylesin. Herkese, bütün belediye başkanlarına, onun yanındaki yönetime, Sultanhanı'nda görev yapmış muhtar adayı, muhtar arkadaşlarıma, onlara da ayrı ayrı teşekkürü bir borç biliyorum. İnşallah otuz Mart'a kadar gene parti evimizi böyle şen tutacağız. Güçlü duracağız. Bu zaferi de beraber alacağız Sultanhanı. Ne dedik? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Sultanhanı'nı hatırlatıyor.
Allah sizden razı olsun. Emeğinizi yağlı etsin. Şu sloganımızı da Sultanhanı gerçekten çok sevdi. Dost ise düşünme, ver ömrünü gitsin. Dost değilse düşünme, yol ver gitsin. Sevgili Ümmet kardeşim yedi oy daha söz verdi. Ondan da Allah razı olsun. Herkes birey olarak çalışacak inşallah. Bu süreçte hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gençlerimize, abilerimize, amcalarımıza, ablalarımıza. Evlerinize gittiğiniz zaman selamımı iletin, selamımı söyleyin. Sultanhanı'na herkes bir oy getirecek ve Sultanhanı'nı tekrar iktidar yapacak. Ne dedik? Sur'da bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey deli rüzgar! Artık ne taraftan eserseniz bu kalabalığa teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Saygı ve selamlarımla. Hepinizden Allah razı olsun. Biz her zaman dik durduk, dik duracağız. Buradayız, burada olacağız. Selamlar Sultanhanı. Teşekkürler Sultanhanı. Sizlerden biraz sabır istiyorum. Aksaray'dan misafirlerimiz geldiği zaman onlarla birlikte parti evimize kadar yürüyüş yapacağız. Onun için lütfen kapı önünde birikmeyelim. Burada olalım. Sabır gösterdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lütfen beni anlayın. Allah razı olsun. Selamun aleyküm. Allah'a ısmarladık.
Görüşeceğiz, buradayız. Balkon konuşmasını yapacağız inşallah.
Selamun aleyküm. Sultanhanı, burada mısınız? Evet. Bismillah dedik, başladık, götürdü bizi ta derinlere. Görünenlere, görünmeyenlere selam olsun. Rabbim, Rabbim, Rabbim bugünleri de gördük. Sana hamdolsun, sana hamdolsun. Bu öyle bir iman, öyle tevhid ki, secde eder cümle, canlı ve bitki. Bir Temmuz akşamı Allah şahit ki, şaha kalkmış, şaha kalkmış, şaha kalkmış vatan idi Mehmet'im. Can, can, can askerim. Bir mermi göğsünü dağıtmış diye, mümkün mü talihe Mehmet Paşa'ya, meydan okur gibi kahpe feleğe, devrilirken, devrilirken gülümsedi Mehmet'im. Can.